<clears throat> Evet. O an geldi. Bir bilim insanı olduğum için bardağımla devam edeceğim. Bir dakika. Evet. Ses. Ha, oyun sesi yokmuş, tamam. Tamam. Aa, dur dur dur, kendimi küçültmem lazım. Kendimi göremiyorum çünkü. İlerleme. Evet. Ee, şimdi ha dur, ben bunlarla bir şey birleştiriyordum. Sen ne? Sen birleştir. Buhar güzel. Buharla toprak birleşirse ne olur? Ya, asıl soru bu. Aa, birleşmiyormuş. Aa, birleşmemiş. O zaman suyla bu buhar birleşirse ne olurmuş? Hiç kimya gibi <clears throat> bir şey olmadığı için. Hava ve toprak. Ha, ben bir şey oluyor zannettim. Ateş. Sıcaklık. Yay! Sıcaklıkla. Sıcaklıkla havayı birleştirirsek. Basınç. <laughs> Aferin bana. Su ve toprağı birleştirirsek çamur oluşur. Bitki ya, dur doğru. Şimdi su ve bitkiyi birleştirirsek su yosunları. Şimdi suyla da su yosunlarını birleştirirsek çok saçma olur. Suyla ateşi birleştirdik, dur doğru. Toprakla basınç olmayacak. Biliyorum çünkü. Topraklı su yosunları. Aa! Sanırım bir formül buldum. Yok, bulmamışım. Bak, bulacağım illa ki, dur. Heh, tamam. Bulacağım. Otsu, otsu bitki. Yay. Otsu bitkiyle su yosunu birleştirsek ne olur? Dur bir dakika. Ne, ne açıldı? Aa, akademisyen. <laughs> Çok bilim insanıyım ben ya. Basınç. Bunların hepsi birleşmiyordur. Ha dur. Şimdi toprak kaç dakika olmuş? on beş dakikadan kısa süre olmasına özen gösteriyorum. O çayır oluştu. <laughs> Ben bilim insanıyım. Çayırla su oluşmaz tabii ki zaten. Aa, çayırla sıcakla birleştirsek. Acaba toprakla sıcakla birleştirsek ne olur diye.
Su, basınç, bitki. Dur şimdi. Su, otsu bitki, çayır, ate, tam hallettim. Hava çıkıyor demiştik. Sonucuma suyla toprağı birleştirdiğimizde ha doğru bitki oluşuyordu. Biraz en garip şey birleştireceğim. Bitkiyle bu. Orman ipuçları. Ne ipucusu kardeşim? İpucu ne? İpucu. Hayır. Hayır. İstemiyorum. Çek. Hiçbir şey olmuyor şu an. Şu an beynim durmuş durumda. Oh yeah! Aha bak bak. Obsidyen elde edeceğim. <laughs> Max. Çayırla obsidyen birleşmiyormuş ya. <laughs> İlk defa <clears throat> acaba obsidyenle lavı tekrardan birleştirirsek ne olur diyecektim, olmuyormuş. Şimdi obsidyen oldu. Lavla. Ateş. Dur bir dakika. Hava. Buhar. Dur şimdi. Toprak. Sıcaklık. Her şeyi dinliyorum şu an. Basınç. Bitki. Su bitkisi. Dur. Ot su bitki. Çayır. Lav. Tekrar lav. Bir şey diyeceğim. Obsidyen artı obsidyen neden? Bir dakika. Şu an olabildiğince saçma bir şey düşünmem lazım. Ateş, su, toprak. Hepsi birleşsin. Lav oluşuyordur doğru. Bu da çayır oluşuyordu. Hava ile buhar birleşirse ne olur? Birleşmiyormuş. Bununla bu. Basınç. Olmuyormuş. <coughs> Hı. İpucu. Hava. Hava ile toprak mı? Hava ile çayır. Hava ile obsidyen. Ya ne ne ne? Adam ne? Hava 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 eşittir rüzgar. Ha doğru. <laughs> Unutmuşum. Her şeyi unutmuşum şu an. Su su eşittir göl. Evet. Ateş ateş eşittir. Tamam, biraz fazla abarttım. Toprak toprak. Taş. Ya benim insan oldum ya. Her şeyi inceledim. Buhar buhar. Olmuyormuş. Sıcaklık sıcaklık. Yok artık. <laughs> Basın. Aa! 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 Arada ne ara geldin lan sen? Dur. Ver. Şimdi o toprak lav oluyor. Ateş ateş ne oluyor? Olmuyormuş. Lan otuz değil ateş ne oluyor? Olmuyormuş. Dur. Taş abi sen gölde birleştirsen ne oluyorsun? Bir şey deneyeceğim. Obsidyen. Hmm. Rüzgar. Aa, yer değirmeni. <laughs> Çok çok saçma bir mantığı var şu an. Göl, hava. Fırtına olmaz mı şimdi? Dur. Buhar buhar. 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 Eşittir bir de su artı hava. Ne oluyor oğlum ya şu an? Şu an beynim full durmuş durumda. Bitki ve hava. Ha. Dur. Yer değirmeni. Hava yer değirmeni. Döndürür. <laughs> Benim bak ilkokuldaki <laughs> bilgiyle. Bitki bu. Çünkü ee, şimdi ne deneyebilirim? Bitki ateş. Şu an çok az şarjım var. Aa kömür. Aa kömür. Kömür. Ateş. Allah ben gittim. Aa karbon. Karbon karbon karbon. Bir dakika bir dakika bir dakika dur. Hava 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 hava.
Gök ya. Aslında onu denemiyordum ama. Hava, basınç, buhar. Bir şey olacaktı. Hava, basınç, sıcaklık. Ondan iki ipucu verdin, sağ olasın ya. Ağaç. Şimdi bitki. Bir dakika dur. Bitki artı su. Bitki, su, hava. Sen nesin? Senin şu ikinciyi alabilir miyim? Bitki. Bitki, bitki. Dünyanın en saçma şeyi. Ama yine de neden olmasın? Ee, ne kadar olmuş? on dakika. Tamam, on beş dakika daha durabiliriz. Şimdi gök karbon eşittir. Dur. Aa, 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 çok iyi bir şey buldum. Ağaç, karbon, gök eşittir ekosistem. <laughs> Bir de kariyer çarkı gelecek. Yani. Eşittir kariyer çarkı. Zaman geçmiyor. Hadi devam devam devam. Su yosunları. Lav. Ben denemişim. Her şeyi deniyorum. Yağmur. Su, su, su eşittir okyanus. Bir dakika dur. Su eşittir <coughs> okyanus. Buhar, buhar eşittir. Buhar eşittir. Hava eşittir. Ee, aa! Tamam tamam. Şimdi hava, su, su. Alabildiğim derecede saçma şey yapıyorum. Dur, dur. Kar. Gök. Su, hava. Bir dakika, gök. Su, hava eşittir. Aha, bulut. Aa, bizim sınıfta bulut vardı, ona benziyor. <laughs> Şu an gökyüzüne bakıyormuş gibi oluyor mu? Bulut, su eşittir yağmur ya işte. Ha, bu yani. Yağmur, bir dakika. Sıcaklık. Sıcaklık.
<coughs> Yağmur hava olmuyor şu an. Yağmur toprak eşittir çamur. <laughs> Yağmur. Şimdi obsidyen. Yağmurla lava birleştirsek ne olur? Mesela kömürü. Aa, gök. Okyanusta yağmur yağar. Ağaç. Aa! Çıldıracağım ya. Bitki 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 bitti. Orman. Ağaç elde ettik. Bir dakika bir dakika bir dakika. Ağaç. Artı bir dakika. Yağmur. Yağmur olmuyormuş. Bulut. Bir dakika, bulut yağmur. Bir de gökyüzü diyeyim. Bulut gökyüzü eşittir. Ya oksijeni nasıl bulacağım ya ben? Of. Okyanus. Buhar. Sıcaklık eşittir. Hmm, okyanus, buhar, basınç, basınç çıkartmak, su. Bunlardan bir şey olması gerekiyordu yanlış hatırlamıyorsam ya. Ne? Ah tamam. Bundan sonra karaya çarkı. <coughs> Tamam. Ay. Şu an evet. Aa, evet, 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 evet. Evet, yine o odamdayım. Görüntü bozuldu büyük ihtimalle. Evet. Şuradan bir sürpriz bir şeyle geliyorum be. İşte bu. Bu.